Sabahtan video çekemedim. Sabahtan derste çalışmadım. Çünkü bugün üç D'ye gireceğim. Ve sizinle yorumlarımı paylaşmak için biraz heyecanlıyım. Kitapçığı vermeyecekler. Çünkü yarın da sınav var. Yine de bahsederim size. Bugün bir de ablamın doğum gününü tekrar bir kutlama gibi bir şey olacak. O yüzden çok ders çalışmaya vaktim olmadı. Çalıştıklarımı da paylaşmadım zaten. Çünkü yeterli değildi, gerekli de değildi. O yüzden sadece deneme hakkında konuştuğum bir video oldu. Çünkü kim şu sofraya hayır der? Ee, tekrar kütüphaneye gittim, çalıştım. Şimdi geri geldim. Yanıma biraz şey aldım. Yarın kütüphaneye gitmeyeceğim. O yüzden evde çalışacağım. O yüzden yanıma bir şeyler aldım. Böyle üç D hakkında konuşacağım. Arkadaşlar birinci denemeye göre çok daha zordu bence. Ve hani açıkçası bilmiyorum ya, bana iki bin yirmi beş T Y T'yi hatırlattı ama bence biraz daha mı kötüydü, aynısı mıydı? Ya ben bu matematiği böyle ortaydı diyen çıkacağını düşünmüyorum. Bence bayağı zor bir matematikti. Kesin bir şey de diyemiyorum. Problemleri zordu, geometrisi zordu, ikon sorusu zordu vesaire gibi bir şey de diyemiyorum. Arada bazı zor ve uğraştırıcı sorular vardı. Çok tek tük çıkıyordu. Ben mesela bir soruyu iki kez dönemedim ve ona rağmen yirmi dört soru yapabildim. Etrafımda konuştuğumda maksimum yirmi yedi soru yapan gördüm. Yani belki siz daha iyi yapmışsınızdır. Hani belki matematikte daha iyisinizdir ama benden bu kadar çıktı. Türkçesi bence kolaydı ama orta diyenler de olur ama bana göre kolaydı. Ben yarım saatte bitirdim, Türkçeyi çıktım. Sosyali bence genel olarak e, tarihte orta derece diyorum. Çok da zor değildi. Coğrafyası bence normal bir coğrafyaydı ama ben şahsen felsefe de kolaydı. Ama dinde zorlandım. Bence dinde çok bilgi vardı. Onun dışında fen hakkında konuşursam fen bence ko- zor değildi. Ben fenden on dakikada çıktım. Tamamen biliyorsan hemen geçebilirsin, yaparsın tarzında bir fendi bence. O yüzden ben açıkçası beğendim. Ya bence matematik dışı hepsi çok güzeldi. Sadece matematikte de kaliteli ya kazık olduğunu düşünmüyorum. Ama bence birazcık aşırıya kaçmışlar. Hani geçen deneme güzel bir zorluktaydı bence. Hani öğretici ve gerçekten iyi bir zorluktaydı. Fakat bu geçen denemede s-, e, kütüphanedekilerin silgi seslerini ve böyle hani streslerini, o çabalarını duyabiliyordum. Bu denemede kimse çıt ses çıkarmıyordu. Hani herkes o çaresizliği, o yapamamışlığı kabul etmiş bir haldeydi. O yüzden yani öyle bir çaresizlikti bu, anladınız mı? Bence biraz fazla zordu. Belki kolay diyenler çıkar, matematiğiniz vesaire çok iyiyse. Fakat benim genel değerlendirmem bu şekilde. Umarım iyi yapmışsınızdır. Deneme açıklanınca bu konuda konuşup karşılaştıralım. Ben de şahsen sonucumu çok merak ediyorum. İyi geleceğini düşünmüyorum. Umarım en azından seksenin altına düşmem. Hepinize bol şans diliyorum. Hoşça kalın.